Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün ıı, vlog falan çekmedim, birkaç alışveriş yaptım arkadaşlar. Yoruldum bayağı. Size ıı, daha çok oyuncak ıı, makinelerinden bir şeyler kazandım. Neler kazandığımı göstereyim diyorum. Birkaç oynamamda falan kazandım oyuncaklar bu arada. Üç tane de kazanmıştım. Sular hiç soğumuyor arkadaşlar nedense. Buzdolabı sürekli ıslanıyor yani anlamadığım bir sebepten. Sular ne zaman soğuyacak tam olarak? Arkadaşlar e, birkaç bir şey aldım, onları size göstereceğim. Genelde klasik içtiğim marka su. Reklam değil. Bu arada Daiso'dan alışveriş yapamıyorum. Her yerden yapıyorum, Daiso'dan yapamıyorum. Anlamıyorum gerçekten. Şöyle bir e, oyuncak makinesinden böyle bir domuz <laughs> domuz kazandım. Burada domuz biliyorsunuz. Domuz eti çok yenildiği için. Ve oyuncağını yapmışlar arkadaşlar. Böyle bir domuz kazandım. Sadece bununla da kalmadı aslında. Parfüm kazandım bir sürü hem de arkadaşlar. Kafayı yersin ya. Şöyle reklam değil, Dior'un mini e, parfümünü kazandım. Bunlar bu arada orijinal herhalde. Ben bunu kontrol ettireyim, orijinal mi değil mi? Sadece yirmi sekiz T L gibi bir paraya böyle oyuncak kutusundan şey kazanıyorsunuz yani, oynuyorsunuz işte. Ben böyle bir de işte yine Hermes'in parfümünü kazandım bu şekilde. Çok gerçekten çok güzeller yani. <coughs> Yine bir tane daha kazandım. Yine Hermes'in bir parfümünü daha kazandım. Boş gitmeyeyim diye. Bir de şöyle bir markanın, e, şeyi parfümü arkadaşlar. Bunlar dünya ünlü markalar. Böyle de fermuar şeyi var bunun. Bunu kazanmayı beklemiyordum. Bir anda kazandım, ben de anlamadım. Gerçekten.
Dur, şunları çıkartayım. Çantanın içine koyayım. Ben daha oyuncak kazanırsam valize nasıl sığacak bilmiyorum gerçekten. Bunlar bile zor sığacak. Daha bence oyuncak kazanmayayım. Daha çok küçük oyuncaklara gideyim. Yer yok. Yer kalmadı. Çıkarttım arkadaşlar. Bu şekilde. Şu şeyini de kopartayım. Diğerlerini kopartmış mıydım hatırlamıyorum ama. Böyle bir oyuncak. Domuzcuk. Mini minnak domuzcuk. Domuz da bir hayvan sonuçta değil mi? Sonra çok çok oynadım ve şöyle bir şey kazandım arkadaşlar. Bu havlu galiba. Havlu mu ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Havlu galiba bu arkadaşlar. Şimdi havlu kazanmışım. Göstereyim, battaniye de olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Biri bana bunun ne olduğunu söyleyebilir mi? <laughs> Bilmiyorum çünkü. Bakıyorum hemen. Bakıyorum. Şu iyi Yogoto yazıyor. Bu galiba ya battaniye ya T V battaniyesi ya da işte havlu olarak da kullanılır herhalde. Güzel bir şey ama. Beğendim bayağı. Güzel. Böyle oyuncak makinesinden böyle daha çok ihtiyacıma, işime yarayacak şeyler kazanmak daha güzel. Burada neler neler aldım. Balık keki aldım. Balık keki. Suyun içinde bekliyor zaten. Bir de böyle iki tane kimbap aldım. Bugün böyle bir şey yapayım dedim. Alışveriş yapayım dedim. Bu arada hiç yani doğru düzgün, neredeyse doğru düzgün hiç şey yapamadım. <coughs> Doğru düzgün Daiso'dan. Çok sinirlerim bozuldu. Zaten çok bir şey almadım Daiso'dan. Ama <laughs> alışveriş yapamadım arkadaşlar Daiso'dan. Çok sinir bozucuydu. Banka, e, bankanın şirketi E, bu e, işte Türkiye'deki bazı bankalar e, Daiso'yla galiba Daiso'dan alışveriş yapma konusunda e, engel mi? Engel demeyeyim de daha çok banka reddediyor. Öyle söyleyeyim. Hani Daiso alışverişini. O yüzden mesela bu buradaki Daiso alışverişimi zaten çekmiştim ama bu Daiso alışverişini nakit vermiştim zaten. Ama reddediyor genel olarak arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Onu yarın yine bir bakacağım. Çünkü almak istediğim yine ürünler var. <laughs> Kafayı yersiniz yani. O zaman arkadaşlar böyle oyuncak makinelerinden böyle oyuncaklar kazandım. Bir de üç tane oyuncak kazandım yine. Onları e, videoda görmüşsünüzdür. Şurada asılıydı çünkü topladım. Böyle arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.